Hepinize merhaba arkadaşlar. Video çekmeyeceğim dedim babam geldiği için. Ama çekiyorum işte. Şimdi gidelim. Hangi taraftan gidiyorsak. Kendisi gidiliyor. <clears throat> Aa, bura biraz zor gibi. Ne oldu ya? Şimdi şuraya... Lan ne oldu ya? Hep, hep aşağı düşüyorum ya. Of. Şunu da atlayalım. Şunu da atlayalım. Aa, biz buraya oynamıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Neyse, devamını çekmiş oluruz. Şuradan atlayacağım. <coughs> Arkadaşlar boğazıma balgam kaçtığı için öksürüp duruyorum. Şunu Allah'ım yeter ya. Niye bu durup geliyor, durup dururken geliyor ya? Buraya da geçtik.
Biraz zor diyecektim. Yere düştüm ya. Bak yine aynı şey gelecek. Yok. Bak geldi işte. Şimdi buraya zıplayalım arkadaşlar. Şuraya da zıplasak iyi olacak. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Koş. Geçiyorum. Geçtim. üç, iki, bir. Ama ben çok yavaşım. Geliyor, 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 geliyor. Su diyecektim. Bu bulutlar çok ağır. Bulut mu bu? Yani sert. Resmen buradan mı düştüm yani? Buradan mı düşmüştüm? on ikiye geldik. Tag on ikiye şimdi on üç oldu. Şimdi on dört oldu. Sonra on beş olacak. Ah. Şuraya geldim. Buraya da geldim. Hadi lütfen ölmeyeyim. Oh. on beşe geldik. on altıya gelmek üzereyim. Ve on altı. Başka bir parkurda da bu vardı. Bu vardı.
on yedi. Tamam, on sekiz. yirmiye kadar yapalım şimdi. Ölmeyeceğim sanıyordum, öldüm ya. Yine öldüm. Niye hep arkadan başlatıyorlar bak böyle. Şöyle. Nasıl anlatayım ya? Sü. Ne, ne oldu az önce ya? Hayır. Bu olmayacaktı.
Cinsiyette eşitlik, vatandaşlıkta eşitlik, hakta, hukukta eşitlik, her hususta eşitlik. Aslında eşitlik meselesini toplumun zihninde, bilincinde, tavırlarında, davranışlarında, Hukukunda, kuralların uygulanmasında,
on dokuza geldik. Bakın arkadaşlar bir, bir şey fark ettim. Bakın. Burada beyaz bir şey var. Oh. Yeter, bıktım şundan ya. Bir, bir daha bu oyuna girmem. Durmadan bak. Bak şimdi. Of of. Verme lütfen ya. Bakın yine aynı şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.